Oo baba, şirkette olman gerekmiyor mu ya senin? Ne oldu, şirketin başına abim mi geçti yoksa? Nereden duydun bunu? Bir yerden duymadım, öyle espri olsun diye. Sana bir iyi bir kötü haberim var oğlum. Kötü haber ne? Kanserim. yüzde doksan beş ihtimalle öleceğim. İyi haber ne? yüzde beş ihtimalle yaşarım herhalde. Peki neden abim ya? Neden abim? Ben senin oğlun değil miyim? Nereden duydun bunu? Bir yerden duymadım, lafın gelişi. Evet. Sen evlatlıksın oğlum. Ne? Annenle çocuğumuz olmadığı için seni evlatlık edindim. Nasıl çocuğunuz olmuyordu? Abim benden önce doğmadı mı baba? O kimlik de büyük. Normalde sen daha büyüksün. Bana bunları neden yıllarca söylemediniz? Benim de duygularım var. Benim de bir kalbim var. Nereden duydun bunu? Neyi duydun mu? Evet, sende kalp var. Gerçek baban da zamanında kalpten gitmişti. Sizde genetik mi? Madem ben daha büyüğüm. Peki niye abim şirketin başına geçiyor? Ben kız çocuğu muyum? Nereden duydun bunu? Ebesin am baba artık yani. Lafın gelişi söyledim, ne oldu? Sen normalde kız çocuğu olarak doğdun. Ama ben hep bir oğlum olsun istediğim için benimkini sana taktırdık. dokuz aylık çocuğa takınca sırıtmadıysa taktırman çok mantıklı olmuş. Benim kimseye borcum kalmaz. Al bu parayı. Duyduklarıma göre bu kurtardığın sekizinci kızmış. Evet, sekizinci kız. Boş konuşma. Kızıma çarpanı buldunuz mu? Odama gelsin. Abi. Geç içeri. Baban olduğunu biliyorum. Baba neden yaptın bunu? Hep tıp okumanı istemiştim. Ama sen okumadın. Zengin iş adamlarının kızlarına çarparak hem onları kurtarırken ilk yardım konusunda, sağlık konusunda uzmanlaşmanı hem de babalarının sana vefa borcu üstlenmesini ve sana para vermesini sağlamaya çalıştım. Bıraksaydın özel derse falan gitseydin baba, tıpı kazanırdın belki ya. Tamam ama şimdi eğitim sistemi çok kötü. Yani ezberci eğitime karşıyım. Daha çok sahada çalışmanı, uygulamalı çalışmanı istedim. Bunun için yaptım. Adam haklı. Doğru. Bizim kıza da böyle bir şey düşünsek mi ya? Gerçi öldü ölecek kız anasını satayım. Sen kızı iyi kurtardığına emin misin lan? Evet. Ha iyi. Cihan uyan. Sen kimsin lan? Ben senim. Gelecekten geliyorum. Hangi yıldan? iki bin on altı yılından. Ya biz de o yıldayız. Bir saat sonradan geliyorum.
Çok büyük bir tehlike seni bekliyor. Bunu al. İhtiyacın olacak. Ekmek mi? Cihan kalk, ekmek al. Aldım baba, aldım. Aldım al. Hadi içeri gel. Yemek yiyeceğiz. Benim durumumda kaldığında ne yaptın? Bana yardım eden kimse olmadı. Uyuyakalmışım. Ekmeği almayınca babam suratıma patlattı. Saat kaç? Bir. İleri almadın mı sen saatini? Biz bu sene ülke olarak almadık ileri. Sen nasıl zamanda yolculuk yaptın? Saatimle. Aynı saatten sende de var. Seninki nerede? Benimki kırıldı. Nasıl kullanıyoruz peki? Ver göstereyim. Kırıldı. Yüce Rabbim bak, kaderi değiştiremiyorsun. Kader. Bak bu kırıldı, o da kırıldı bak. Unutmadan. Al bunu. Gözüne ne oldu senin? Bir şey yok. Buna ihtiyacın olacak.
Arabanın tamponunu sen mi vurdun ya? Misafir odasına gel. Çabuk. Çabuk. Ne oldu baba? Şunu bir araştır. Kapıda buldum. Adamın biri bıraktı ve kaçtı, yakalayamadım. Kime ait olduğunu ve ne olduğunu öğren. Tamam baba.
Neymiş? Bu bir düğün davetiyesi baba. Allah kahretsin. Elimden geldiğince çevir. Ne yazıyor? Evleniyoruz vallaha, emanetiz Allah'a, aman boş gelmeyin, yazık olur vallaha. Böyle yazıyor. Kimin düğünü? İrfan amcanın oğlunun düğünü. Arşive git. Abinin düğün kasetini bul gel. Baba yap. Hayır bul gel. Bekliyorum.
Sar şurayı. Dur. Geri sar. Gördün mü? İrfan abi. Tam altın takmış lan herif. Baba takmıyor. Geri sararken izledim. Ha çalmış mı lan? Çalmış. Ulan ben de niye kaçtı diyorum bu şerefsiz. Ne yapacağız baba? E ne yapalım? Gidip çalacağız biz de, yapacak bir şey yok. Ayıp olur. Ha tamam.
Ne haber dedi Kardo, ne diyeyim?
Sadece ne haber mi dedi?
Aynen.
İyi yaz.
İyi, gülücük atayım mı?
Atma gülücük.
Ne yapıyorsun dedi.
Küçük bir işim var, sen ne yapıyorsun de.
Gülücük atayım mı?
Atma gülücük.
Oha dedem ölmüş diyor. Dedesi ölmüş oğlum kızın.
Oha. Çok üzüldüm, başın sağ olsun falan yaz, bir şey yaz.
Gülücük atayım mı?
Ay sokayım gülücüğüne, yaz şunu ya.
Kız arıyor lan.
Aç abi aç.
Alo. E- efendim Kübra.
Amına koyayım seni ver. Alo. Aşkım. Salak Cemre'ye verdim telefon. Direksiyondayım, yazamıyorum ya. Tamam tamam ararsın sen, tamam.
Ne dedi?
Cenazeye gidiyormuş oğlum işte. Allah Allah.
Gülücük attın mı?
Attım yüzük. <laughs> Hey hey hey. Lanet olası herif, silahını bırak. Seni yakalayacağımı söylemiştim. Ne yapacaksın şimdi ha?
O kadar emin olma dostum. Karın elimizde. Sesini duymak ister misin?
Senin lanet olası. Sevdiklerimi boşa kaçtırmayacaktın. Söz vermiştin bana.
Kötü adamlar sözünü tutmaz dostum. Al karınla konuş. <laughs>
Alo.
Lanet olsun. Gerçekten karımı yakalamış. Bir şeyler yap John. Sen zeki bir adamsın. Çaktırma.
Tanıyamadım. <laughs> Yok yok. O ben değilim. Hayır, alakası yok. Tanıyamadım ben sizi. Yok <laughs> yok yok yardım edemem ben. Ya, yanlış numara, kapatıyorum. Tanımıyorum sizi. Kapatın. Gerizekalı, yanlış kadını yakalamışsın. Öldüreyim mi seni he?
Madem tanımıyorsun vuruyorum kadını.
Yok canım, niye vuruyorsun? Yabancı kadın. Kadının günahı ne ya? Boş ver, vurma.
Ayak bağı olmasın.
Ya günahı ne, vurma ya.
Alo, vurun kadını.
Vurdun mu? Ya umurumda değil sonuçta. <laughs> Amına koydum. Karımı öldürdü piç. Herkes senin peşinde. Senin dahi olduğunu söylüyorlar, doğru mu? Bakalım zeki miymiş? Söyle bakalım. yirmi sekiz çarpı beş yüz yirmi.
Mekanıma gelip çocuğu kaçırıyorsun he?
Çocuk bana lazım, defol git buradan.
Paramı ver yoksa çocuğu vururum.
Çocuğu vurursan ben de seni vururum.
Bana paramı ver.
Lanet olsun, ne kadar borcum var söyle. on dört bin beş yüz altmış.
on dört bin beş yüz altmış.
Nereden bildin lan? Aynen lan, sen nereden biliyorsun? Borç değil. Siz gelmeden çarpma işlemi sordu, onu cevapladım ben. Aynen, borcumu hesaplıyordum, doğru. Anca mı çarptın lan yarım saatte? Ya anca beş basamaklı sayı. Vur lan çocuğu. İşime yaramaz bu benim. Sen de kaybol. İşime yaramaz. Bir dakika bir dakika bir dakika. Efendim. Söyle bakalım. Altı kere beş. On üç. O, on, on üç olması lazım. Tamam git. Salak.
Telefonlarıma cevap vermedin.
Şirket toplantısındaydım. Açamadım.
Yalan konuşma. Çamuray seni Ikınsu'nun evine giderken görmüş.
Evet gittim. Ama neden gittim? Sordun mu?
Neden gittiğin apaçık belli zaten. O fakir kızın bittiği evinde ne işin vardı? Bu fotoğraflar ne he?
Nereden buldun bunları?
Çamuray verdi. Önemli olan o değil. Neden çıplaksınız?
Kız o kadar fakirdi ki. Üzerine giyecek tek bir kıyafeti bile yoktu.
Ulan sen neden çıplaksın o zaman he?
Ben oraya ona zekat vermeye gittim. Ama cebimde para yoktu. Üzerindeki kıyafetleri verdim. Aklından ne geçti ha?
Baturay, günahını almışım. Düşünemedim. Allah kabul etsin kardeşim.
Amin. Ama artık bir önemi yok. Ayrıca Ikınsu seni neden bu kadar fazla ilgilendiriyor?
Çünkü seni seviyorum Baturay.
Geğirnaz.
Evet, benim.
Sen ölmüştün.
on sekiz tane estetik operasyonu geçirdim. Sana daha yakın olmak için en iyi arkadaşın oldum.
Anlamalıydım. Benimle evlenir misin Geğir?
Hayır!
Baba. Efendim oğlum. Annen nerede? Annen çok uzaklarda oğlum. Neden bir şey söylemeden gitti baba? Zamanı yoktu. Yalan söylüyorsun. Annem artık bizi sevmiyor. Annem bizi çok seviyor. Neden bana gerçeği söylemedin? Demek biliyorsun ha. Evet. Her şey doktorun yüzünden. Oğlum doktorun ne suçu var? Elinden geleni yaptı adam. Evet, yaptı. Ama annemi elimizden aldı baba. Doktorun bir suçu yok oğlum. Nasıl suçu yok baba? Bu çok normal bir şey. Güçlü olmamız gerekiyor, anlıyor musun? Dayanmamız gerekiyor. Bunu bana neden söylemedin? Utandın tabii. Ne utanması oğlum? Benim de karım doktoruyla kaçsa... Ne diyorsun lan? Vallahi dün parkta annemi gördüm. Doktorla beraber, bilmiyorum. Oğlum ne saçmalıyorsun, ne doktoru? Annen öldü, kabul et artık bunu. Ne ölmesi baba? Yaşıyor mu lan annen? Yaşıyor baba. Niye bana söylemedin lan? Utandın tabii. E utandım bir zahmet. E benim de annem doktoruyla kaçsa ben de...
Baba doktor çağırıyorum. Do- doktor çağırma, doktor çağırma. Ambulans çağırayım.
E, ambulans olur. Ne haber hacı? İyi abi. Ne oldu abi? Ben senin tek dostunum biliyorsun. Senden hiçbir şey saklamam. Ne oluyor oğlum? Bir şey söyleyeceğim ama canını sıkmanı istemiyorum abi. Bir dakika. Efendim?
Sevgilin seni aldatıyor. Bir dost.
Ne oldu? Oğlum kız arkadaşın seni aldatıyor dedi bu. Aa, kimmiş abi arayan? Bir dost dedi. Vay be. Bir dost he.
Lan ben de senin tek dostun sanıyordum be. Seni aldatıyor diyor. Sen ne diyorsun ya? Ama ben de onu söylemeye gelmiştim zaten. Ama madem senin başka dostların var abi. Ben kaçıyorum abi. Olsun. Olsun, olsun.
Bir dakika. Çok pardon, hat koptu. Ne diyordum? Kız arkadaşın seni aldatıyor. Bir dostunla.
Heh, tamam. Tamam, adam bir dostunla aldatıyor demiş. Telefon kesilmiş olarak. Günahımı alıyorsun bak. Duygusal yaklaştım biraz, kusura bakma. Ben senin tek dostunum. Yani? Yani? Allah. Bilmiyorum abi, üzüldüm yani senin duruma. Gerçekten. E ben kaçayım o zaman inceden. Tamam mı? Nereye lan? Abi! Efendim siparişiniz geldi. Ne siparişi? Hamburger. Ben hamburger sipariş etmedim ki. Benden kaçamazsın. Yok canım, ne kaçması? Cüzdan almaya geldim hesap ödemek için. Polisi aradım lan. Pizza sipariş etmiştim ya, o geldi herhalde. Niye kaçıyorsun? Yo, kaçmıyorum. O bıçak ne elindeki? Pizza sipariş etmişsin ya. Keseriz diye aldım. Kapıyı aç. Tamam. Kimmiş? Pizza gelmiş. Tamam, hamburgeri bırakıyorum, bu da bizden olsun. Zamanım kalmadı zaten. Bomba. Ulan bu adam bir saat önce geldi. Ben pizzayı daha önce sipariş etmiştim. E, yarım saat sonraya kalan pizza bedava oluyordu. Ulan pizzaya yalandan yere para verdim ya. Neyse, bunda dört saniyesi kalmış zaten.
Ha Cihan, ne haber abi?
İyi abi, senden ne haber?
İyi abi. Ya dünkü gibi gelsene, bizimkiler tatile erteledi. Yine pes atarız, bir şeyler yeriz ha.
Abi bugün imkanı yok. Kuzen geldi. Onu havalimanına karşılamaya gideceğim ya.
Tamam, başka zaman yaparız.
Tamam kardeşim, görüşürüz.
Seni saran, beni yakan başka biri var. İnanamam, buna dayanamam, gitme yanımdan. Seni saran, beni yakan başka biri var. İnanamam, buna dayanamam, gitme yanımdan.
Baba! Ahmet! Ahmet'im! Bunu sana kim yaptı? Haydar'ın adamları yaptı baba. Şerefsiz. Ben o kızı seviyorum baba. Baba! Babanın ağzına sıçayım. Baba, bunu sana kim yaptı? Haydar. Niye? Oğlum kız hamileymiş. Hangi kız? Haydar'ın kızı. Beş yıldır evli baba o kız. Normal. Seni kim dövdü oğlum?
Haydar'ın adamı. Niye dövdü? Haydar'ın adamının kızıyla takılıyorum diye. Seni Haydar dövdürmedi mi? Yo. Benim Haydar'ın kızıyla alakam yok baba. Ulan kız hamile deyince ben de senden sandım pezevenk. Bizim çocuklar birbirini seviyor, evlendirelim dedim. Sonra dövdü. E baba dinlemedin ki. Peki Haydar'ın adamı niye bu kadar kızdı kendi kızıyla birlikte olmana? E kız hamile baba. Evli mi peki? Ha yok, evli değil. Ha o zaman güzel ya. Allah belanı versin lan senin.
Bu kim baba?
Haydar'ın damadıdır, kim olacak? Merhaba. Kimsin sen? Nasıl girdin içeri? Bunu sana nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama... Ben senin babanım. Benim senin gibi babam yok. On yıldır neredesin ha? Bak sana o çok istediğin oyuncağı getirdim oğlum. On yıl önce istediğim oyuncağımı. Anca bulabildim oğlum. Benim işim çoktan bitti, ben bunu arıyordum. Yapma Cihan. Oğlum. Ne Cihan'ı be? Benim adım İrfan. Nasıl lan? Siz buraya yeni mi taşındınız yoksa? Yo. Ailem otuz yıldır burada yaşıyor. Allah Allah. Oğlum. Baba! Cihan? Baba! Ne işin var senin burada? yirmi yıldır neredesin ha? Oyuncağı getirmiştim, istemiştin ya. On yıldır neredesin? Sen de mi terk ettin lan aileni? Ben de yeni geldim baba, on yıldır yokum. Ne oluyor lan? Ulan neye niyet neye kısmet, bak torunuma nasipmiş. Al torunum. Benim senin gibi bir dedem yok. Amına koyayım, al şunu. Sıcak sakına senin ha. Bunun dili çok uzamış. Sen ne zaman evlendin lan? Oh. Saat dokuz. yirmi tane sesli mesajınız var.
Lanet olsun dostum, hani bana gelecektin ha? Ara beni. Dostum çok kötü bir şey oldu. Aç şu telefonunu. Şu bahsettiğin tehlikeli adamlar kapımın önünde. Jack, beni büyük bir depoya getirdiler. Karın da burada Jack. Lanet olsun Jack, beni yaraladılar. Karın da öyle. Karın öldü Jack. Onu kurtaramadım, lanet olsun. Dostum kızını getirdiler. Lanet olsun. Dostum Allah, kızın da ölecek. Ebesinin amı Jack. Artık bir şey demeyeceğim. Aç şu telefonu artık Jack. Çıkar hiç. Hiç giyme o ceketi, giyme giyme. Giyme, Allah belanı versin seni. Jack, sanırım beni gördüler. Aa, amına koyayım senin Jack. Adresini vermezsem şerefsizim.
Eşyalarınızı toplamışsınız. Bir yere mi gidiyorsunuz? Karım öldükten sonra biraz uzaklaşmam gerektiğini düşündüm. Eşinizin cenazesine bile gelmediniz Cihan Bey. Onu o şekilde görmeye nasıl dayanabilirim sizi? Peki herhangi bir düşmanınız var mıydı? Şüphelendiğiniz biri? Çok fazla düşman vardı. İnanılmaz fazla. Onun da düşmanı çoktu. Herkes yapmış olabilir, onu söylüyorum yani. Çok kişi var. Apartmandakiler eşinizin öldüğü gün evden bağırışma seslerini duyduklarını söylediler. Ben şu tartıştınız mı? Konuşacak durumda değilim, tamam mı? Bana biraz anlayış göster lütfen. Cihan Bey, sizi anlıyorum ama yardımcı olmaya çalışıyorum. Lütfen siz de bana yardımcı olun. Evet, tartıştık. Biraz alkollüydük, tamam mı?
Yüzüne vurdum bir. Saat kaçta oldu bu olay? Gece saat dörttü. Evet hatırlıyorum. Eşiniz gece ikide ölü bulundu Cihan Bey. Bak farklı saatler, ben sana diyorum öldürmedim diye. He doğru. Diyorum sana işte bir şey yapmadım diye, gördün mü? İkide mi ölmüş demiştiniz. Benimle geliyorsunuz Cihan Bey. Tamam. Efendim? Yanımda. Erkan. Alo? Ne? Ne oldu oğlum? Ece kaza yapmış. Ne? Neredelermiş? Bilmiyorum, sormadım onu. Ara sor. Neredesiniz şu an? Ne? Ne oldu? Hastanedeymiş. Hangi hastane? Hangi hastanedesiniz şu an? Ne? Ne oldu lan? Ece ölmüş. Allah'ım püh. Kardeşim çok başınız sağ olsun. Gönder şöyle çünkü kırılacak bu telefon en sonunda. Gönder.
Heh. Alo. Kardeşim çok üzüldük. Başınız sağ olsun çok. Hangi hast? Öyle değil mi gerçi? Tamam. Hadi, hadi iyi günler, görüşürüz. Tut lan kalçayı.
Ne yaptın hacı? Anlamadım ilacından. Az baksana okursun belki sen. Abi biliyorum ben bunu ya. Ağrı kesici. Bende var. Bu mu? Suyla mı yutuyorum bunu? Yo yo. Direkt aç karnına yut gitsin, suya gerek yok. Cihan iyi misin? Biraz başım ağrıyor. Ağrı kesici iç, bende var. Suyla mı yutuyorsun kanka bunu? Aç karnına içme sakın. Yemek yiyelim. Tok karnına iç onu. Cihan'ım. Abi tavukları hazırladım ben, kestim. Ama fazla tavuk yok yani, yetmeyebilir. Dışarıdan mı söylesek acaba?
Yok ya sen ye ye, ben aç değilim oğlum. Ben gelince atıştırmıştım ha, ilacı da içiyorum, sıkıntı yok.
Emin misin?
Aha. Hı, yuttum hadi. Hadi.
Senin amına koyma şerefsizdir pes. Hoş geldin. Bu sefer zor bir iş seni bekliyor. Riskli bir iş. Adamımız yirmi sekiz yaşında. beş yıldır Gizemli Larry adına kiralık katil olarak çalışmakta. Çok küçükken annesi ve babası boşanmış. Ama tamamen annesinin yanlış anlaması üzerine olan bir şey. Babasının hiçbir suçu yok. Adam yalandan yere yirmi yıldır kadına nafaka veriyor. Adamı sömürmüşler. E benim bu. Allah'ım nasıl sensin ya? Baba! Ulan seni yanıma aldım adam ol diye beş yıldır hem maaşını veriyorum hem anana nafaka veriyorum lan. Sömürdün lan beni. Baba beni bana mı öldürmeye çalışıyorsun? Evet. Bir de kendim vurup içeri mi gireyim pezevenk? Nasıl yani? Paranın yarısı zarfın içinde. Yarısını işten sonra alacaksın. Sıkayım o zaman ben. Evet kendine sıkı. Ben sana demiştim riskli bir iş. Para varsa ucunda. Çok güzel. Tamam, paranın yarısını vermeye gerek kalmadı. Onu da anana nafaka diye veririz artık.